Arkadaşlar bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün Infected Sky, yani o bildiğiniz mahlukat uçağını izleyeceğiz. Size kısaca özetleyeyim arkadaşlar şimdi. Normal bir uçak uçuyor ve içinde yolcular var sanırsam, çok emin değilim. Ve uçakta bir bakıyorlar ki yaratık var. O yaratık bir de gitgide büyüyor arkadaşlar. Neyse işte bu yaratık büyümüş büyümüş ve bildiğiniz yani uçağın uç kısmı kafasında falan kalmış sanırsam. Öyle bir şey, uçakla birleşmiş bir yaratık yani bu. Biraz garip bir şey evet, ama bunu şimdi sizle beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir like atarak ve abone olarak bana destek sağlayabilirsiniz. O zaman hızlı bir şekilde başlayalım. Siz de orada görürsünüz zaten. Hızlı bir şekilde başladık. Zaten uçaktalar şu anda arkadaşlar. Yolcular falan her şey var sanırsam ve New York'a gitmeye çalışıyorlar. Evet, bu yaratık da bu arada sonra New York'a saldıracak. Bakın şu anda ne oluyor? Bir dakika lan. Ter. Oğlum uçak düşüyor. Ana, uçak kazası oluyormuş demek. Bak bunu bilmiyordum. Bunu bilmiyordum. Birazcık araştırmıştım ama bunu bilmiyordum. Uçak kazası oldu şu anda. Oğlum uçak patladı. Ne oldu orada? Oğlum. Bildiğiniz yandı lan uçak. Her yerde alevler vardı. Uçağın parçaları nerede abi? Yaratık sesleri geliyor bu arada. Galiba o yaratık o sırada oldu. Vallahi olmuş olabilir. Şimdi sanırsam burada bir anlatıyor böyle kısaca. Fakat ben bunu geçeceğim arkadaşlar. Geçmemin sebebi de zaten size anlattığım gibi arkadaşlar. Yolcular yani bildiğiniz uçakta canavar olduğunu mu görmüş? Öyle bir şey var sanırsam ve o canavar yüzünden uçak düşmüş. Sonra da uçak böyle dediğim gibi uçak ve canavar mahlukatı bir şey olmuş abi. Biz izleyelim biz en iyisi. Ve radar da bu arada.
Sir, I got bad news. It seems that this creature is covered with a small level of radiation, but if we let the creature attack nuclear power
Nerede bir efendim, kötü bir haberim var. Bu yaratığın az miktarda radyasyonla kaplı olduğu ne? Bir dakika oğlum, hızlı geçiyor. Anlaşılıyor. Ama diyor
radiation, but if we let the creature attack nuclear power plants, the radiation will grow rapidly.
yaratığın nükleer santrallere saldırmasına izin verirsek radyasyon hızla artacak.
Shit. We need to evacuate New York City as soon as possible.
Lanet olsun. New York şehrine mümkün olan en kısa sürede boşaltmalıyız. Yani bence de boşaltmalılar da New York'a dalarsa GG bu arada.
We only have 15 minutes left before it reaches Brooklyn.
Başlayalım. Sadece 15 dakikamız kaldı. 15 dakika içinde New York'u boşaltmaya çalışıyorlar derken evet, mahlukatımız geldi sanırsam, sudan geliyor bir de. Tam bir köpek balığı hissiyatı veriyor bu arada. Köpek balığı da böyle arka şehire çıkar ya böyle yukarıya. Oğlum bu nasıl lan? Bu nasıl yaratık? Abi çok garip bir şey benziyor bu ya. Harbiden çok garip bir şey benziyor. Oğlum bildiğiniz sanırsam bu uçakla birleşmiş yani. Dediğim gibi böyle uçağın içinde büyümüş bu ve kafası uçağın ucu olmuş yani, öyle olunca da uçağın arka tarafı parçalanmış yalnız. Bacakları falan çıktığından büyük ihtimalle. Oğlum New York'a geldi bu arada, bu binaları yok eder. Binaları düştü. Oğlum bina gidiyor. Bina gitti bu arada. O bina geçmiş olsun.
Sir, there are more reports on the unidentified creature.
Efendim kimliği belirsiz yaratıkları ilgili daha fazla rapor var. Yaratık demiş. Bir dakika başlatalım.
The creature seems to be growing every 10 minutes or so.
Her 10 dakikada bir büyüyor gibi görünüyor ve bölgeye yakın ve çevresinde olan herkes
And for anyone who's near or around the area the radiation is, they start to get Or infected.
Hastalanmaya veya enfekte olmaya başlıyor.
We need to send in
Başlarsa radyasyondan etkilenebilir. Takviye göndermemiz gerekiyor. Oğlum yaratık 10 dakikada bir büyüyormuş ve radyasyon yayından dolayı insanlar hasta olabiliyormuş. Oğlum nasıl bir mahlukat lan bu?
Send the U.S. military. We will also need some Air Force fighters.
ABD ordusu gönderin demiş. Ayrıca hava kuvvetleri falan filan yollayın demiş de.
Wait. Did you say infected?
Bekle değil. Nasıl yani?
Breaking news.
Abi haberleri çıkmış be.
Here in the city of New York is being attacked by a creature that appeared out of the Atlantic Ocean.
Yani bu kadar bir şey olsa zaten bir zahmet çıksın.
The creature seems to be covered in small levels of radiation, but if this creature reaches one of our nuclear power plants, its
Mahlukata bak sen. Oğlum düşünüyorum da yani böyle bir şey gerçekte olduğunu düşünsenize harbiden çok korkunç olurdu ya. Bu neymiş abi böyle?
radiation will continue to increase. Please evacuate the city and wear masks when leaving your home.
Radyasyon artmaya başlıyor. Bu arada Türkçe çeviriler arkadaşlar çok doğru olmayabilir.
The creatures have turned towards Manhattan and left total destruction in Brooklyn.
Otomatik çeviriyor. Yaratık bir yere doğru gidiyormuş. Yıkım bıraktı. Oğlum her yeri yıkar ki bu yaratık. Bütün binalar zaten gider ki. Uçaklar falan sanırsam şimdi saldıracak mı? Jet uçakları. Evet saldırıyorlar. Oğlum çok garip bir hikayesi var ya bu olayın. Ana! Oğlum kuyruğunda bu arada uçağın kuyruğu var. Arkadaşlar bakın canavarın kuyruğunda bildiğiniz uçağın kuyruğu yani parçası var arka tarafı. Oğlum sen nasıl bir mahlukatsın be? Sen kimsin böyle? Ağzı açıldı. Ağzı açıldı uçakla beraber. Ama normalde kırılıp düşmesi lazım yani oradan. O neydi lan öyle? Solungaç gibi bir şeydi sanırsam. Çok garip bir şey. Nükleer santralleri geldi bu arada sanırsam. Şunlar nükleer santraller olabilir derken abi her yeri patlatıyor. Vallahi patlattı nükleer santrali. Otobüs uçtu ve gitti. Şu anda gece olmuş da nükleer santral patlasa zaten daha sıkıntı olur. Daha nükleer santral değilmiş o zaman orası. Ne oluyor? Oğlum o ne? Lan bir ayağıyla izdi ve şehir patladı. Abi her yer gitti bu arada. Allah geçmiş olsun. Allah burada sağ çıkan var mı acaba ya? Yani sağ çıkan varsa zor.
I got more new reports on New York. The city has been completely demolished, and the creature had reached a power plant in the middle of the city.
New York hakkında daha fazla yeni rapor aldım. Şehir tamamen yıkıldı. Ve yaratık şehrin ortasındaki bir enerji santraline ulaştı.
Here are some pictures of the aftermath after the creature had ate the nuclear waste.
İşte oğlum bayağı büyükmüş bu arada. Bayağı büyümüş arkadaşlar, radarda gördüğünüz gibi. Yaratık nükleer diyor.
Jesus.
Atıklar gittikten sonra Bir dakika.
We also have new
Yaşananlar bazı resimleri. Allah Allah.
updates on the changes of the creature.
Oğlum garip garip bir şeyler diyor ya. Hiçbir şey anlamadım.
As you can see, the creature's size has doubled and the radiation here from half of Anderson Park.
Yaratığın boyutu iki katına çıkmış. Radyasyon bir dakika.
So what do we do now?
Parkın yarısını kapladı. Radyasyon da bir tane park varmış herhalde.
I mean, we can't just nuke the creature. It literally feeds off of radiation.
Oranın yarısını kaplamış.
We're just gonna make it
Yaratığı nükleer, bir dakika. Ne dedi abi orada? Yaratığı nükleer bombalayamayız. Yani kelimenin tam anlamıyla radyasyonla besleniyor.
off of radiation. We're just gonna make it more powerful.
Oğlum harbiden radyasyonla besleniyor ve yani nükleer bombalarla
I Oh my god.
What?
saldırsalar büyük ihtimalle daha da güçlenir. Aman tanrım yaratık.
The creature is heading towards John F.
Kennedy International Airport.
Şu an uluslararası havaalanı doğru mu gidiyor?
What is that supposed to mean?
Oğlum havaalanına gidiyormuş uluslararası.
Sir, the creature we are dealing with right now is a plane.
Bunun anlamı ne efendim?
The creature is gonna spread its flesh like a virus.
Şu anda uğraştığımız yaratık bir uçak yaratık. Virüs gibi yaydı. Etini mi? Yaratık etini mi yaymış? Oğlum bölünmüş mü lan bu yaratık? Nasıl yani? Bitti mi lan video? Allah hiçbir şey gözükmüyor lan, bu ne oğlum? Videomuzun sonuna geldik evet. Gerçekten birazcık aksiyonluydu bu arada. Harbiden bu nasıl bir yaratık olduğunu tam çözemedim ama bu arada sonda parçalarını sanırsam yaymış arkadaşlar ve acaba o parçalarından tekrardan yaratık mı oluşacak onu da merak ediyorum. Kertenkele etkisi mi? Hani kertenkele miydi? Yok, neydi lan o? Solucan, solucan olabilir evet. Hani solucanların gövdesinden ayrılırsanız bir daha çıkar ya, onun gibi sanırsam. Eğer videomuza keyif aldıysanız arkadaşlar bir like atarak ve abone olarak bana destek sağlayabilirsiniz. Bu arada videonun devamı için yorumlarda kesinlikle belirtin. Gerçekten bu serinin devamını istiyorsanız yazın abi, kesinlikle çekerim. Çünkü ben de devamını merak ettim. Devamında ne olacağı yani bir tartışmamız lazım. Bu arada seri Shin Sonic serisine benziyor ya biraz. Bu arada arkadaşlar Shin Sonic serisi bitmişti. 6. bölüm müydü? 6. bölümünü çekmiştik ve bitmişti sanırsam. Ve evet 7. bölümü gelmeyecek. Final gibiydi aynen. İnşallah bu seri devam eder ama böyle abi birazcık böyle ne bileyim sürekli keşke bu seri olsa ama bir yerden sonra bayabilir. O zaman ekrandaki çıkan iki videoları da kesinlikle izleyin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.